Nasılsınız değerli takipçiler? İyi misiniz? Herkes burada mı? Her şey yolunda mı? Serenay Sarıkaya'yı konuşacağız ve sevgilisini konuşacağız. Haldun İbrahim Demirhisar'ı konuşacağız. Değerli takipçiler, çok soru geliyor sizlerden. Çok soru geliyor. Sevgilisinin yaşını soruyorsunuz, ne iş yaptığını tam anlamadığınızı söylüyorsunuz, soruyorsunuz. Ve e, Serenay Sarıkaya'nın mutlu olup olmadığını soruyorsunuz. E, neden kendisinden yaşça büyük sevgililerle birlikte olduğunu soruyorsunuz. Pek çok soru soruyorsunuz bana. E, diyorsunuz ki Bilal abi sen çok tecrübelisin gazetecilikte, magazin gazeteciliğine yıllarını vermişsin. Senin yolu, yorumların çok önemli. Lütfen bizi bilgilendir diyorsunuz. Ben de görevim gereği sizleri bilgilendirmek için karşınızdayım değerli takipçiler. Bodrum'dayız. Bodrum'da yine güzel bir hava, güzel bir pazar havası ve Serenay Sarıkaya da Haldun İbrahim Demirhisar Bey ile beraber Göçek'ti. Allah mutlu etsin, mutluluklarını artırsın. Ee, Serenay Sarıkaya son yıllarda işlerinden çok özel hayatıyla konuşuluyor. Bu da onun tercihi, elbette onun tercihi. Bir de pi- piyasanın da öyle gelişmesi sonucu e, böyle olabiliyor. Sadece Serenay Sarıkaya değil, başka oyuncular da pek iş yapamıyorlar. Var, çok sayıda oyuncu var. Serenay Sarıkaya'nın ne zamandır oynamayı istediği, çok arzu ettiği Bergen filmi mesela iki senedir erteleniyor. Yapımcısıyla en son konuşmamda geçen sene bugünlerde başlayacaktı filmin çekimleri ama pandemi bitmediği için Serenay Sarıkaya çok istediği Bergen rolünde henüz oynayamadı. Hello diyor Eda Bolat. Merhaba Eda Bolat. Nasılsın, iyi misin? Eda Yıldız değil miydi senin adın? Zengin avcısı kim dedi Serenay için? Ben öyle bir laf kullanmadım. Serenay zaten zengin, zengin avcısı demeniz komik değil mi diyor. Ben öyle bir söz kullanmadım. Ben hiç kimse için öyle bir söz kullanmam. Beni tanımıyorsanız beni takip etmeyin. Yani beni diğer gazetecilerle, magazincilerle karıştırıyorsunuz herhalde. Ben hiç bugüne kadar bütün videolarımı izleyin, geriye dönün. Ben hiç kimseyle ilgili, ben hiç e, hakkında konuştuğum, hakkında yorum yaptığım hiçbir kişiyle ilgili o tür laflar etmem. Onu aşağılayıcı, onu incitici, kırıcı asla benim tarzım değil. Ben gazeteciyim, gazetecilik yapıyorum kardeşim. Eğer hoşnut değilsen çıkabilirsin, izlemeyebilirsin. Ee, değerli takipçiler, Ama benim anlattıklarımdan onu anlıyorsan o senin sorunun, o senin problemin. Benim ağzımdan öyle bir laf asla çıkmaz. Ben onu da ima etmem. Anlıyor musun? Serenay iyi, iyi ki Kerem'den ayrıldı, Kerem hiç hak etmiyor diyor bir takipçi yorumda. E, tabii ki bu senin yorumun. E, Kerem'le de bayağı uzun bir ilişkileri vardı. Abi biri yazdı, o yüzden söylediler, sana söylemediler. Ha öyle mi? Peki öyle desin ama, öyle desin. Direkt bana yazdığı için bana söylemiş gibi algıladım. Peki Serenay Sarıkaya Cem Yılmaz'dan e, Eylül'de ayrıldı değil mi? Eylül'de tam anlamıyla koptu. Yani aslında Temmuz gibi ayrıldılar. E, ancak sonra bir daha denediler, bir daha yaptılar. Olmadı. Çanakkale'ye gitti. Doğum gününü orada kutladı. Hatırlayın yazın. E, sonra tekrar İstanbul'da buluştular filan. Yine baktılar, yine olmadı. E, ben Cem Yılmaz'la ayrılık sebebi olarak o zaman da anlatmıştım. Yazılarımda da var. E, kıskançlık olarak görmüştüm. Eski eşinin Bodrum'daki eve gelmesi, çocuğunun annesidir, gelebilir ama işte Serenay oradayken Cem Yılmaz'ın e, ona e, yani gelmesi konusunda karşı çıkmaması filan, bunlar rahatsız etti diye duymuştum o zaman Serenay Sarıkaya'yı ve iş büyüdü, tartıştı filan, e, tartışma oldu filan. Neyse e, ve ben dünkü videolarda, dün bu konuda çektiğim videolarda Serenay Sarıkaya ile bu Haldun Bey'in e, Kasım Aralık gibi ilişkilerinin başladığını söyledim size zaten. E, söyledim. Bugün bazı sayfalarda e, o kupalardan Serenay'ın Kasım ayında paylaştığı, deniz kenarında paylaştığı, muhtemelen orası Göçek, büyük bir ihtimalle Göçek, paylaştığı o e, fotoğraftaki kupalardan, bardaklardan yola çıkarak Kasım ayında o karşısında oturan kişinin, o fotoğrafta görünmeyen kişinin sevgilisi Haldun e, Demirhisar. Bu adamcağızın da soyadını hiç ezberleyemedim. Haldun İbrahim Demir, Demirhisar. Haldun İbrahim Demirhisar. İbrahim'i de bugün öğrendim. E, ve yani yedi aylık değil mi? yedi aylık. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. yedi aylık ilişkileri. Daha yeni bir ilişki değil. Yani geçen ay Nisan ayında teknede fotoğrafları çekildi. Gö- Göçek'te yalanladı Serenay Sarıkaya. <clears throat> yedi aylık bir ilişki. Allah mutlu etsin. <clears throat> Arkadaşız demişti birkaç ay önce konuştuklarında. Ancak e, arkadaş olmadıkları bir, birkaç ay önce yalanlarken Serenay Sarıkaya arkadaş olmadıkları ortaya çıktı. Asıl mesleği mimarlık bu beyefendinin ama e, çok akıllı bir insan, çok kafası çalışan bir insan. E, işletmecilikte de çok başarılı. Çeşme ve Alaçatı ondan soruluyor. Orada <clears throat> on beş sene içinde elli civarında mekan açtığı otelleri var. Çok güzel işlettiği otelleri var. Ee, çok başarılı olduğu oteli var. İki tane otel biliyorum ben. Başka varsa da söyleyin. Ee, Bennu Gerede ile, Bennu Gerede ile, bu Bennu Gerede Atatürk'ün silah arkadaşı Hüsrev Gerede'nin torunu. Hüsrev Gerede Caddesi vardır Teşvikiye'de. İstanbul'un en değerli konutlarının bulunduğu caddedir. E, Bennu Gerede fotoğrafçı, dört tane çocuğu var. Onunla aşk yaşadı e, Haldun Demirhisar ve Bennu Gerede ile birlikte Organibu, Organibu diye bir firma kurdular. Şöyle, Bennu Gerede ile Haldun Demirhisar, Serenay Sarıkaya'nın sevgilisi, iki bin on beş senesinde Alaçatı'da pazarı gezerken eğri büğrü domatesler görüyorlar. Bu domatesler ne diyor soruyorlar pazarcılara. Diyorlar ki onlar organik. Organik şekillerine bakmayın, en yararlı e, gübrelerle bunlar üretilmiştir. Ve orada e, Bennu Gerede ile Haldun Demirhisar e, organik bir iş yapmaya karar veriyorlar. O konuşmadan çok etkileniyorlar pazarcıyla. Organik tişörtler, e, geriye dönüşümlü ve hiçbir zararı olmayan ipliklerden üretilen organik tişörtler e, imal edip satmaya karar veriyorlar. Öyle bir iş yapıyorlar birlikte. Ve e, pek çok da ünlü isim onlardan alışveriş yapıyor. Yani adamcağızın e, böyle bir tutkusu da var. Doğal olan, organik olan her şeye bir e, tutkusu da var. Peki siz diyorsunuz ki Serenay Sarıkaya'dan konuşalım. Tamam, Serenay Sarıkaya'dan konuşalım. Ee, Serenay Sarıkaya'nın sevgilisi sıradan bir zengin değil demiştim. Sıradan bir zengin değil. Ee, o aynı zamanda devletle de iş yapan, devletle de iş yapan bir tasarımcı. Mimarlık Tasarım Ofisi'nin sahibi. Çeşme Limanı'nı, Çeşme Limanı'nı e, projelendirme işi, Çeşme'yi haritalandırma işi, Çeşme Limanı'nı onun kurduğu şirkete verildi Turizm Bakanlığı tarafından. otuz milyar dolarlık bir iş olduğu söyleniyor. Bu Ege bölgesinde turizmi kalkındıracak bir devlet projesi ve Serenay Sarıkaya'nın sevgilisine verildi bu iş. Serenay Sarıkaya'nın sevgilisi hiç de öyle boş bir insan değil. Hakikaten e, çok akıllı, çok zeki, sadece bir işte yetinmeyen, e, çeşitli işlerde Denemeler yapan ortakları da var bu firmada. Firmasının adı Heavenly, Heavenly Made Tasarım Ofisi. Heavenly Made Tasarım Ofisi e, firmasının adı. Geçen sene kuruldu bu firma. Bu devletin bu işi için e, plan ve harita işleri, haritalandırma dahil o projenin, Çeşme projesinin mimari, mimari ve teknik çalışmaları ona verildi. Haldun İbrahim Demirhisar. Ege'yi kalkındıracak bir proje bu. Yani görüyorsunuz Serenay Sarıkaya'nın sevgilisi son derece akıllı ve kendisinin ayrıca İyi Mimari Şirketi diye, İyi Mimari Şirketi diye bir e, ayrı bir mimarlık ofisi var. E, şehirlerdeki atıl durumdaki alışveriş merkezlerini, fabrikaları, hangarları, tütün depolarını satın alıyor ve dönüştürüyor ve onları modernize ediyor, onları iyileştiriyor, dönüştürüyor. Ortakları da var. E, ancak hep böyle yaratıcı işler, hep e, alıp iyileştirip karlı hale getirecek işler ve kendisinin bir emlak bir emlak web sitesinde kendisinin Türkiye'nin sayılı emlak zenginlerinden olduğu yazılıyor bu arkadaşın, bu Haldun Bey'in. E, fakat Haldun Bey'in yaşıyla ilgili hiçbir bilgi yok. Hiçbir bilgi yok. E, ama anladığım kadarıyla ellili yaşların üzerinde. Sağlıklı olsun, önemli olan o, mutlu olsun, huzurlu olsun, başarılı olsun. Fazıl Say'ın da iyi arkadaşı. Fazıl Say'la da e, Çeşme'de, Alaçatı'da bir konser organize ettiler. Bir e, festival de organize etmeyi planlamışlar ama olmadı galiba. iki bin on yedi senesinde bir festival or- organize etmeye çalıştılar. Yani Serenay Sarıkaya'nın sevgilisi son derece dolu bir adam, dolu dolu bir adam. Deli deli mekanı onundu. Kum Beach onundu. Çeşmeliler, İzmirliler bilirler. Port, e, Alaçatı Port'ta bir oteli var bu arkadaşın. İyi Sanat Port Otel diye. Otelin bütün odaları dünyaca ünlü ressamların tablolarıyla süslü. E, Aynı zamanda yüksek bir sanat sevgisi ve e, merakı var bu kişinin. Serenay Sarıkaya'da da var mıydı resim sanatına meraklı mıydı? Fanları yazarsa memnun olurum. Ee, ve o müşteriler, o otelde kalan müşteriler, Serenay Sarıkaya'nın bu sevgilisinin bu otelinde, İyi Sanat Port Oteli'nde, Alaçatı'da kalan müşteriler isterlerse odalarındaki o e, sanat ünlü ressamların tablolarının Beğenirlerse satın alabiliyorlar. Ama ben onların tabii ki e, öyledir. E, birebir aynısı olduğunu ihtimal vermiyorum. Kopyalarıdır, kaliteli kopyalarıdır. E, o sanatçıların tablolarının kaliteli kopyalarıdır. Ve mesela menüsünde, lokantanın menüsünde Serenay Sarıkaya'nın damak zevkinin mükemmel olduğunu biliyorum. Bu otelin lokantasının menüsünde mesela e, ünlü ressamların isimlerine, onların gerçekten beğendikleri yemeklerin sunulduğu bir menü olduğunu biliyorum. Mesela Picasso'nun beğendiği yemekler de sunuluyor orada. Filan gibi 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 gibi. Ben biraz değişik araştırırım. Ben biraz farklı araştırırım. Dolu anlatmaya çalışırım sizlere. O yüzden e, biraz da magazinin dışında daha böyle bir e, neyse. Peki değerli takipçiler, Serenay Sarıkaya yani sandığınızın çok daha ötesinde bir insanla birlikte sadece öyle fotoğrafta görüldüğü gibi bu beyefendi ne bileyim ben e, aksakallı, iri yarı filan falan mutlaka hoş sohbettir. Mutlaka. Mutlaka, çünkü bu kadar birikimli bir insan, bu kadar kültürlü bir insan, bu kadar çok iş yapan, devletle bile iş yapan bir insan mutlaka çok donanımlıdır. Kolay kolay da Serenay Sarıkaya kendisine sevgili yapmazdı yoksa sıradan bir insan olsaydı diye düşünüyorum. Mutlu olsunlar. Peki başka video daha çekeceğiz. Bunu yükleyeyim. İnternet yetmiyor. Uzayınca internet yetmiyor. Bir video daha çekeceğiz Serenay Sarıkaya ile. Hanker konuşacağız. Nispar konuşacağız. Sürekli yazıyorsunuz. Peki biraz sonra hemen dönüyorum. İki dakika sonra.